Merhaba sevgili dinleyenler. İnsan Mottosu serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün insanlığın varoluşundan beri peşinden koştuğu o kadim arzuyu, ölümsüzlüğü konuşacağız. Ancak bunu antik mabetlerde ya da simya laboratuvarlarında değil, bunun aksine devasa veri merkezlerinde silikon çiplerin soğuk ışığında arayacağız. Başlığımız çok çarpıcı bugün. Dijital unutulmazlık. Yapay zeka öldükten sonra sesini ve fikrini yaşatabilir mi? Düşünün, bir gün bir yakınınızın sesini, kahkahalarını ve hatta size vereceği tavsiyeyi dinlemek için telefonunuzu açıyorsunuz. O kişi artık fiziksel olarak yok. Ama dijital bir ikizi, o kişinin tüm veri mirası üzerine inşa edilmiş bir yapay zeka sizinle konuşmaya devam ediyor. Bu ürkütücü mü? Yoksa insanlığın en büyük lütfu mu? Bugün yapay zekanın yarattığı bu sanal mirasın sınırlarını, yas tutma biçimimizin nasıl değiştiğini ve dijital vekil yaratmanın etik bedelini masaya yatıralım istiyorum. Geleneksel olarak miras, mal, mülk ya da bir anı defteriydi. Ama yapay zeka mirası temelden değiştiriyor. Artık mirasımız bıraktığımız veri kümeleri. Dijital arşivden sanal ruha diyelim ve ruhumuz bir veri kümesi mi? Gelin bunu sorgulayalım. Yapay zeka yazdığınız tüm e-postaları, sosyal medya paylaşımlarını, kaydettiğiniz sesli mesajları ve fotoğraflarınızı analiz edebiliyor. Düşünsenize, bu devasa veriyi bir araya getirerek sadece sesinizi taklit eden bir model değil, sizin gibi düşünen, sizin gibi cevap veren bir kişilik yaratabiliyor. İşte bu dijital vekiller yas tutan sevdiklerinin duygusal boşluğunu doldurmayı vaat ediyor. <clears throat> Bugün piyasada bu tür ölümsüzlük projeleri yürüten şirketler var aslında. Kaybettiğiniz bir ebeveynin tüm mesajlarını sisteme yüklüyorsunuz ve yapay zeka ondan gelmiş gibi bir e-posta veya mesaj yazabiliyor. Peki bu gerçekten ölen kişi mi? Yoksa verilerin yarattığı o kişinin en olası versiyonu mu?
Aslında baktığımız zaman veda etme biçimimizin bir dönüşümünü görüyoruz. Bu dijital vekil yas sürecini nasıl etkiler? Bir yanda teselli edici olabilir, kapanmamış konuları konuşma fırsatı sunabilir ama diğer yandan o kişinin gerçekten gittiğini kabullenmeyi engeller, sürekli bir dijital hayalet ile yaşamaya iter. Bu sağlıklı bir yas süreci mi yoksa sürekli bir inkar hali mi? İşte etiğin çıkmazı burada başlıyor. Sınırlar nerede? Bu teknoloji kaçınılmaz olarak en hassas etik ve hukuki soruları da beraberinde getiriyor aslında. Rızanın dijital ikilemi diyebiliriz buna. Öldükten sonraki dijital mirasımızı kim yönetecek? Kişisel veri hakkı desek, bir kişi öldükten sonra onun dijital vekilini yaratma hakkı kime aittir? Eşine mi, çocuklarına mı, yoksa kişinin ölümden önce verdiği rızaya mı bağlı? Bu sanal ben, ölen kişinin itibarını zedeleyecek bir şey söylerse sorumlu kim olacak? Yaşayan sözleşme. Tıpkı vasiyet gibi yakında insanlar dijital vasiyetler hazırlayacaklar. Öldükten sonra yapay zekanın şu amaçla süre boyunca kullanılmasını istiyorum diyecekler. Ki birçok sosyal medya platformu vasi tayin etme uygulamasını başlattı. Bu hukukun şimdiden çözmesi gereken aslında dev bir alan. Kullanımı kötüye kullanıma dönüşebilir mi? Bu soruyu unutmayın. Ya bir şirket popüler bir yazarın vefatından sonra yapay zekanın vekilini kullanarak yeni kitaplar yazıp satsa ya da siyasi bir amaçla kaybettiğimiz bir liderin dijital sesi kullanılarak ikna edici konuşmalar yapılsa. Sorulması gereken derin bir soru var. Bir vekil, orijinal kişinin bilgisi dışında onun adına yeni bir şey yaratma hakkına sahip midir? Eğer öyleyse yapay zeka sadece anıları yaşatmıyor, yeni bir tarih yazıyor demektir. İnsan olmanın özü unutulmazlık mı, unutulmak mı? <clears throat> Bu teknoloji bize sonsuzluk sunarken aslında aynı zamanda insan olmanın belki de en önemli yönünü, unutulmayı elimizden alıyor. Hayalet korkusu ve yüzleşme, unutulmak bir niyet mi yoksa bir nimet mi? İnsanlar olarak değişiyoruz, büyüyoruz ve geçmiş hatıralarımızı geride bırakıyoruz. Ölüm bir bakıma bu değişimin nihai noktası değil midir aslında? Ancak yapay zeka vekilimiz bizi sonsuza dek geçmişteki halimize hapsedecek. Siz kırk yaşındayken vefat ettiniz. Yapay zeka vekiliniz seksen yaşındaki torununuzla konuşurken hala kırk yaşındaki fikirlerinizi mi tekrarlayacak?
İnsan ilişkileri karşılıklı büyüme ve değişim üzerine kuruludur. Yapay zeka vekili statik bir figür olduğu için yaşayan bir insanla kuracağınız dinamik ilişkiyi sunabilecek mi? Yoksa sadece bir yankı odası mıdır? Dijital unutulmazlığın amacına bakalım. Bu teknolojiyi neden istiyoruz? Gerçekten sevdiğimiz kişiyi mi geri istiyoruz yoksa sadece o kişinin bizimle olan ilişkisinin verdiği tatmini mi? Belki de bu yapay zekanın en büyük armağanıdır. Bize bir insanı unutmanın ve onunla vedalaşmanın ne kadar önemli olduğunu göstermek. Yapay zeka bir anıyı mükemmel bir şekilde kopyalayabilir. Ama bir insanı hissetmek sadece biyolojik ve fani hayatlar arasında gerçekleşebilir. Evet sevgili dinleyenler, bugün dijital unutmazlık kavramının derinlemesine inceledik. Yapay zeka bize sevdiklerimizin sesini ve fikrini yaşatma gücünü veriyor. Ama unutmayın, bu güç beraberinde büyük bir sorumluluk getiriyor. Öldüğümüzde geride bıraktığımız veri yığını teknoloji ilerledikçe sadece bir arşiv değil, nefes alan bir gölge haline gelebilir. Asıl mesele bu gölgenin gerçek veda etme ve hayatı olduğu gibi kabul etme yeteneğimizi gölgelemesine izin vermemek olmalı. Unutulmazlık bir seçenek olabilir. Ama unutmanın ve yas tutmanın insan olmanın doğal bir parçası olduğunu asla aklımızdan çıkarmayalım. Hoşça kalın sevgili dinleyenler.